Sizin yanınızda duran bir kimse sizinle alakalı bir haberden bahsetse, sizin hakkınızda neye şahitlik eder? Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Dünyada her şey fanidir. Allah Azze ve Celle'den başka. Bu fani alemin içerisinde hepimiz bize, bizi sormadan dünyaya gönderen kudretin, sormadan huzuruna alacağı bir zaman dilimindeki ömür sermayesinin zaman dilimine sıkışmışız. Böyle bir süreç içerisinde sizinle tanışan, görüşen, denkleşen, az ya da çok vakit geçiren kişiler sizin hakkınızda ne derler? Hazır mısınız? Diyeceksiniz ki biz insanları razı etmeye mi çalışacağız? Hayır. Ama kulların şahitliği hak katında şahit olduğu için ecdadımız bir gelenek oluşturmuşlar. Vefat etmiş bir kimse hakkında hem helallik isterler, konu komşusundan, eş dost arkadaşından, hem de şahitlik isterler. Bu bazı hadislerin ve ayetlerin işaret etmiş olduğu Hak Teâlâ'nın şahitliğinin yanında kullarına vermiş olduğu değerin kul şahitliği. Bu şahitliği düşündüğünüzde sizin şahitlik edilecek durumunuz ne haldedir? Benim şahitlik edilecek durumum ne haldedir? Enes bin Malik diyor ki radıyallahu anh, ben diyor peygamberimizin yanında on yıl boyunca bulundum. Bu on yıl içerisinde, ki bu on yıl Medine Devleti kurulmuş, siyasi görüşmeler var, bürokratik görüşmeler var, seferler var, savaşlar var, kıtlık zamanları var, bolluk zamanları var, İçeride münafıklar, çevrede kabileler, büyük çalışmaların, çatışmaların olduğu süreçte insanız değil mi? Her türlü durum olabilir. Enes bin Malik diyor ki bir kere bile birisine hakaret ettiğini, aşağıladığını, vurduğunu görmedim diyor. Bakınız, Peygamberimiz Aleyhisselam bir peygamber. Kella beşer, sıradan bir beşer gibi değil. O bizim için numune ve örnek. Bu sebepten dolayı karşımıza sunulmuş. Madem bizim için örnektir, aynı şeyi kendime ve size sormamız gerekmiyor mu? Hocam ben şu hataya düştüm, bu hataya düştüm. Fark etmez ki. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ تَوْبَةً نَصُوحًا. Allahu Teala'ya dönmemek üzere bir tövbeyle dönün diyor Allahu Teala. Allahu Teala'dan daha büyük şefkat ve rahmet sahibi kim vardır? Bir engel var. Sensin, biziz. Eğer hala nefes alıp vermeyi nasip ediyorsa bizi seviyor, değer veriyor, hala fırsat veriyor. Çünkü estağfirullah, İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah temizlenenleri ve tövbe edenleri sever. Sevilen olmak istiyorsan haydi şu anda Bismillah de, istiğfar çek.